Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere iki şiş örgülerinize çok yakışacak, lastik gerektirmeyen güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle hemen modelin yapımı için elimde bu şekilde kartopu bebe yünü var arkadaşlar. Rengimiz güzel, hoş bir renk. Şöyle almak isteyen olursa da renk kodumuz bu şekilde. Şiş numaraları yazıyor buralarda da. Ee, şiş numaram ise şöyle ben üç buçuk numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şişler seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, modelimiz ne yaparsak yapalım on dört ve on dördün katlarında artı iki ilmek ekleyerek modelinizi kurabilirsiniz. Tabii ki yeleklerde, hırkalarda, kenar bantlarında eklemeniz gerekiyor. Hemen birinci sıramızdan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimi kenara alayım. İlk sıram olduğu için kenar ilmeğimi düz bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Burada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimiz birkaç sıra haroşa üzerine kuruluyor. Bu şekilde bu sıramı şöyle hemen şu ilmeğimi düzelteyim. Ters örüyoruz. Arka yüzünde ve ön yüzünde ters örerek haroşa örgü elde edeceğiz. altı sıra ters öreceğiz arkadaşlar. Hemen birinci sıramı bu şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örerek bitirdim. Bu sıramda da yine ters örgü örüyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine bir sıra daha bu şekilde örüyorum. dört sıra git gel, pardon altı sıra git gel olarak örüyoruz. üç diş haroşa olduğunda modelimize şekil vereceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bu sıramı da öreyim. Ben çok zaman kaybı olmaması için bu sıram harici dört sıra haroşe örgü örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, altı sıra ters örerek üç diş haroşa elde ettim. Şöyle hemen bakalım. üç diş haroşadan sonra e, modelimize şekil veriyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimize şekil vermeye arka yüzden başlıyoruz. Şöyle örgümüzün arka yüzünden. Hemen burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki, dört, altı, yedi. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ters ilmek. İki örnek üzerinde anlatıyorum. Bir doladım, yedi ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ters. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Hemen modelimizin ön yüzünde, modelimiz on iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ön yüzde buradaki iki ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. İkisini bir düz bir şekilde kestim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm.
beş düz ilmeğimizden sonra burada artırma yapmış olduğumuz ilmeğimizin üzerinden altı tane ilmek çıkartıyoruz. Nasıl çıkartıyoruz? bir düz. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Ters. iki. İpimi arka tarafa attım. Düz. Yani bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak altı tane ilmek çıkartıyorum. Şöyle hemen sayalım. iki, dört, beş, altı. Hemen şişimden çıkardım ilmeğimi. Yine sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı tane ilmek. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. beş tane ilmeğimden sonra hemen şuradaki iki tane ilmeğimi içten dışa doğru bir kesim. Sıradaki iki ilmeğimi hemen, eğer ki buradaki ilmeğinizin yönü bu şekilde düz değilse yönünü çevirin arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kestim. Tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş düz ilmeğimi ördüm. Yine buradan altı tane ilmek. İlk ilmeğimiz düz. bir ters, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmek çıkardım yine. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz ilmeğimi ördüm. beş düz ilmeğimden sonra yine buradaki iki tane ilmeğimi bu şekilde içten dışa doğru bir kesim. Kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizin ön yüzünde bu işlemi yaptık. Modelimizin arka yüzündeyiz. Hemen şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ilmeğim var yine. İki tane ilmeğimi bu şekilde ters örerek kestim. İkisini bir. Burada sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, Şöyle tekrar alayım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ters ilmeğimiz vardı. on dört ilmek ters ördük. Burada şimdi eksiltmemiz var. Eksiltmemizi nasıl yapıyoruz? Şurada iki tane eksiltmiş olduğumuz ilmeklerimiz var. İki ilmeğimiz, bir tane de normal ilmeğim var. Hemen bunun yönlerini çeviriyorum. İki ilmeğimi düz bir şekilde düzgün olsun diye. İpim kendimden tarafta. Hemen şu şekilde şöyle arkadan göstereyim. Şu ikinci ilmeğin şu kısmından ikisini bir, tekrar bu şekilde düz bir kesim. Tekrar sıradaki iki tane ilmeğimi yine ikisini bir kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yine iki tane ilmeğim var. Şöyle düzeltiyorum ilmeklerimi. Diğer şişime alıyorum. Tekrar ipim kendimden tarafta. Arka taraftan bu şekilde şişimi alıyorum. Kesim yaptım. Tekrar bir düz. Hemen dilimlerimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine iki tane ilmeğim var. İkisini bir bu şekilde kestim. Burada bir, iki, üç düz ilmek ördüm. üç düz ilmeğimizden sonra burada bir ilmekten altı tane ilmek çıkarmış olduğumuz bölüme geldik. Burada yapmamız gereken arkadaşlar, bir düz ördüm, doladım. Bir ördüm, doladım, iki.
Ördüm, doladım üç, ördüm, doladım dört, ördüm, doladım beş, ördüm, yine doladım. Burada artırmış olduğumuz altı tane ilmeğimiz olmalı. Şöyle hemen bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, şöyle bir kez daha beş, tekrar ördüm. Evet, altı tane artırmış olduğum ilmeğim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir düz, bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi burada eksiltme yaptığımız bölümümüz var arkadaşlar. Eksiltme yaptığımız bölümde ise buradaki ilmeğimi şöyle içten dışa doğru ilk iki ilmeğimi kestim. Buradaki ilmeğinizin yönü bu şekilde ise gerek yok. Hemen düz bir şekilde bunun da ikisini bir ördüm. Burada bir, iki, üç ilmek düz ördük. üç ilmek düzden sonra artırmış olduğumuz kısma geldik. Bir düz ilmek ördüm, artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En son yine artırmamı yaptım. altı tane ilmek artırdım. Burada bir, iki, üç düz ilmek ördüm. üç düz ilmeğimden sonra hemen içten dışa doğru burada da bir kesimimizi yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördük. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimizin arka yüzünde ise kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine iki tane ilmeğimi kestim ters bir şekilde. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı ilmek ters ördük. on altı ilmekten sonra yine burada kesimlerimiz olacak. Kesim yaptığımız yerler şöyle ön taraftan hemen göstereyim arkadaşlar. Burada kesim yaptığımız ilmeklerimiz bu kısımda. Hemen şuradan birer tane ilmek daha alarak yine tekrar kesiyoruz. on altı ilmekten sonra Yine burada ters kısımda yapmamız gereken şöyle ilmeklerimi yönlerini çevirip düzeltip ipim kendimden tarafta, arka yüzden iki ilmeğimi birlikte şu kısımdan giriyorum ve kestim. İki ilmeğimi de yine bu şekilde kestim ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tekrar burada on altı ilmeğimizi ördük. Şimdi burada iki tane ilmeğimiz, yine bunu da bu şekilde hemen şöyle kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modelimizin ön yüzünde devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada kesimimiz olacak. İki ilmeğimi kestim. İki ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört ilmek düz ördük. Şöyle. Burada on dört ilmekten sonra yine bir kesim. Tekrar buradaki iki ilmeğimi birlikte kestim. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört düz ilmek. Yine burada iki ilmeğimi birlikte kestim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar modelimin arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada iki ilmeğimi birlikte kestim. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ilmek. Şimdi baş kısımda başlamış olduğumuz ilmek sayısına tekrar geldik arkadaşlar. Şimdi burada on iki ilmek ördüm. on iki ilmekten sonra yine burada kesim yapıyorum. Yine aynı şekilde arka yüzde bu şekilde yapıyorum kesimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine hemen iki ilmeğimi keseceğim. Burada da arka yüzden giriyorum şöyle hemen. Şöyle genişletebilirsiniz. Bu şekilde bir kesim, bir düz ilmek ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şöyle hemen göstereyim. Tabii ki modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. Bu şekilde daha bir modelde kendini göstermiyor. Şöyle hemen bundan sonrası yapacağımız yine üç diş haroşa ilmek yapıyoruz. Burada üç diş haroşa ilmekten sonra bu kısma kadar yapmış olduğumuz işlemleri tekrarlıyoruz. Bu artık bundan sonrası yapacağımız işlemler tekrarı oluyor arkadaşlar. Yine ters örgüyle devam ediyoruz. Haroşa üç diş haroşa yaptıktan sonra yine modelimizi bu şekilde kuracağız. Evet arkadaşlar, ben daha önce yapmış olduğum büyük bir parça üzerinde modelimi sizlere göstereyim. Şöyle yaptığımızı geriye alayım. Evet arkadaşlar, büyük bir parça üzerinde yapmış olduğum modelim bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Modelimiz bu şekilde. Şöyle arka yüzünde göstereyim. Arka yüzü ise bu şekilde duran bir model. Evet, bu modelden neler yapabiliriz arkadaşlar?
Bu modelden yelekler yapabiliriz, hırkalar yapabiliriz, bluzlar yapabiliriz. Alt kısmı da gerçekten kıvrılma yapmayan, düzgün duran bir model diye düşünüyorum. Yani bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bu modeli bebek örgülerinde şahane duracağını düşünüyorum. Bebek örgülerinde, çeyizlik örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek, yakıştırabileceğiniz her türlü iki şiş örgü alanında kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.